Evet, hepiniz yeni bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Neden buradayız derseniz Hall of Worship'e gireceğim. Ee, aslında başka bir video atmayı planlıyordum. Bir aksilikten dolayı planı değiştirdim. O videoyu erteledim. Ee, daha nasıl diyeyim, konu olarak oyundan bağımsız bir videoydu aslında. Başka bir, neyse söyleyeyim hadi, söylemeyecektim. Ee, bu YouTube'da şu ana kadar biriktirdiğimiz e, kanalın yani bütün parayı gösterecektim size. Hani veriler konusunda böyle deneysel videolar falan çekiyoruz. Bir de onu yapacaktım. Acaba hani YouTube'dan para kazanılıyor mu diye. Ee, bir sorundan dolayı çekemedim parayı. O yüzden o videoyu da erteledim yani çektiğimiz zaman daha gerçek verilerle size yansıtırım. Hem orada o kanalın başından sonuna kadar e, para muhabbetleriyle ilgili olan kısımları da hani hangi abonede hangileri açıldı vesaire gibi o konularda da biraz yardımcı olmak için öyle bir video çekmeyi planlıyordum. Yani veriler konusunda biliyorsunuz her zaman için şeffaf davrandım size kanalın en başından beri. Ama dediğim gibi onun da bir, bir iki hafta sonra atarım yine. Ondan sonra düşündüm hangi videoyu yazsam diye. Baktım Nemrut'taki alsat videosu daha bir nasıl diyeyim tam bir video kapasitesine ulaşmamış. Bunun da devam bölümleri vardı. Hall of Worship kısmını diğer bölümlerden bağımsız çekeceğim yani. Şu an bu, burada kestiklerimizi, yaptığımız görevleri o bizim devam bölümüne koymayacağım. Üzerimizde muhtemelen bir iki tane item değişikliği var. Onları da size göstermeyeceğim. Ee, diğer video serisinde olsun. Bugün sadece e, buradaki e, görevleri yapacağım. Beginner kısmına gireceğiz. Biraz X P çıldırtmaya çalışacağız. E, onun haricinde mikrofonumuzda bir cızırtılar falan vardı. Bir sorunlar vardı. E, bir tane mikrofon aldım sayılır yani. Engin sağ olsun yardımcı oldu. Onda bir tane fazladan varmış. E, mu-, muhtemelen önümüzdeki hafta falan mikrofonu değiştireceğiz. Hani bizim şu an kullandığımız başlangıç seviyesi bir mikrofondu. E, biraz kablolar falan sürttüğü zaman cızırtı yapabiliyor yani. Ne kadar dikkat etsem de sürekli yani kullanmadığım için bazı bölümlerde, çünkü sabah bir parti alıyorum, akşamüstü bir parti alıyorum vesaire. Çok fazla mikrofonu tak çıkar yapıyorum. O kablolar cızırt, e, cızırtı yaptığı için e, kötü bir nasıl diyeyim ses kaybı oluyordu. E, onu da değiştireceğiz kısmetse. Hani o kulaklığı N P C artı beş gibi değerlendirirsek o yeni gelecek kulaklık S O S artı dokuz gibi bir şey. E, tekrardan Engin'e teşekkürler buradan. E, dediğim gibi önümüzdeki hafta o da gelir. Şimdi bu görevler için de kapıdaki arkadaşlar buradan konuşma görevini aldım. İçeriye zıplayalım hemen. Şuradaki girişteki elemana vereceğiz herhalde. Hemen şöyle başlıyoruz zaten. Konuşmayı verdik. iki nokta yedi milyon yirmi dokuz altmış bir. Hemen bakalım burada hangi görevler varmış.
Şunların hepsini bir toplayalım. Yanlış hatırlamıyorsam Beginner'dakiler bile iyi X veriyor olması lazım. Eğer iyi vermiyorsa biz üst, e, kademeye de geçebiliriz. Ne diyor mesela? dört yüz tane Temple Defend Knight kes diyor. yüz on üç milyon. Gayet başarılı. iki yüz elli tane Temple Observers, iki yüz elli Temple Keepers, yüz kırk gene iyi. beş yüz tane de Temple Keepers diyor. Yine yüz kırk milyon. X verileri olarak gayet güzel. Hatta şöyle beraber bir içeriye girelim. Ondan sonra bota bırakacağım. Devil'imizi de artı basmıştım. Az önce Cerberus kesip geldim çünkü. Şimdi bizim ilk görevimiz şunlardı herhalde. Aynen dört yüz tane. Bir bakalım hem kaç vuruyorlar. Önce bir vurmalarına müsaade edeyim şöyle. Yani hiç vurmamalarını bekliyorum ama şuradaki Giant'ı da alayım, daha iyi olsun. Şunları şöyle bir keselim. Vursun bakalım. Yok, o beceremedi. Ya işte sekiz yüz falan arkadaşlar. Yani bunların bize damage olarak beginner kısmında bir sorun yaşamayız. Hatta bir üst degree'de bile ben bir sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum. Kaç vuruyor mesela? bin iki yüz. Alan vurması güzel aslında. Şu petimizi bir yüz on levele çeksek oradan gelen o yüzde on, e, damage bonusuna ihtiyacımız var çünkü. Bunu S T R int'i de üflemesi lazım bize ama şu an tembelliği tuttu, üflemiyor. Sadece bunu üfledi. Şöyle biraz alan malan vuralım. Şu görevlerin hepsini toplu veririz arkadaşlar. Şunu ben bir bota bırakayım. Ondan sonra diğer göreve, e, geçerken bir girerim videoya tekrardan. Evet, ilk görevi tamamladık. dört yüz tane kestik arkadaşlar. Hemen sırasıyla devam edelim. Bu görevleri biriktireyim. Ondan sonra hepsini bir anda verelim. E, bir güzel anlamda exp artmış olur. Temple Keepers vesaire. Üçüncüsü de Temple Keepers. Neyse, şuradan devam edelim. Buralarda bir yerdedir zaten. Evet, şunlardan bir iki yüz tane keseceğiz zaten. Oo, burası baya güzel bir slot. Şöyle bir de zerkleyelim. Çabuk temizlesin. Bir toprağa yamultması lazım burayı. Aynen.
Güzel, bu Temple Keeper'lardan da varmış arkadaşlar. Slot'un karışık olması güzel. Şimdi bunu hangisini sayıyor acaba? Aa, güzel bak, ikisini de sayıyor. Bu çok güzel. Yani hem Temple Observers kestiğimizde şu görevi sayıyor hem de diğerini de sayıyor. Bu bize zaman kazandırır bayağı bir. Ondan sonra ne yapabiliriz? Sadece Keeper olan bir slot buluruz. Bir iki yüz elli tane de oraya kestiririz. Bunlar da yüz on iki level. Damage olarak yine herhangi bir sıkıntı yok zaten. Bizim pet ne yapmış? Bak, bir yere takılması çok hoşuma gitti. Peşimizde yani bize maliyet çıkartıyordu. Pot da çekmemiş gerçi, yani biraz iftira atmış gibi oldum pet'e ama takılı kalması yine daha iyi yani. Şu buff'ları falan vermesine çok ihtiyacımız yok zaten. yüz on level olsa çağırdım yanıma ama yüzde onluk damage önemli yine. Devilimizin süresi ne alemde? Bunu yeni basmış. Artık bir sonraki, e, bu görevi tamamlayalım. Üçüncü görev için sadece Keeper'lara geçersek eğer orada bir de devil patlatırız. Belli de olmaz gerçi. Şu an biraz karnım aç, bir şeyler atıştıracağım. Gelene kadar ikisini beraber bile bitirmiş olabilir. Şu an mesela level atlamak için bizden ne kadar exp istiyor? altı buçuk milyar. Yani altı buçuk milyon, pardon, altı yüz elli milyon exp gelse bize ne yapar? yüzde on yapar. altmış beş milyon yüzde bir yapıyor. Yani kabaca bu görev bize aşağı yukarı yüz on üç ve hepsini toplayalım. Ne kadar exp alacağımızı öğrenelim. yüz kırk buradan. yüz on üç buradan iki yüz elli üç. Aşağı yukarı dört yüz milyon gelecek. E işte altmış beş milyon bize yüzde bir verirse, yani nereden baksanız yüzde altı civarında exp vermesi lazım. Bir de daha içeride bunun N P C'leri falan vardı galiba. Hani biz içeriği dolaştıkça yeni görevler de çıkabilir. Yani diğer o üçünü teslim edince mi açılacak emin değilim ama sadece üç görevle tükenmiyor diye aklımda kalmış. Neyse, şu görevi bitirelim. Bu arada parti de bir dağıldı. Bir L T P'ye de girsek olurdu aslında. Bu arada buraya parti ihtiyacı var mıydı bilmiyorum. Herhalde beginner kısmı için yoktu. Hani parti dağılırsa atar mı acaba Temple'dan emin olamadım. Öyle bir durum olursa bir tane Stalker'ı falan alırım artık partiye. O şekilde girerim tekrardan. Şimdilik ufak bir A F K'ya kaçıyorum ben. Evet, ikinci görevde tamamlanmış arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Sadece Keeper'ların olduğu bir bölge varsa çabucak bitirelim. Şurası uygun gibi sanki. Evet. Şu peti ölmeden kurtarabilirsek iyi olacak.
Evet, burada daha hızlı bir şekilde tamamlayacaktır. dört yüz olmuş zaten. Hemen şöyle iki dakika içinde burayı da tamamlayalım. Ondan sonra bir bakalım başka bir görevimiz var mı beginner kısmında. Evet, o görevi de tamamladım. Şöyle bir tane daha görev varmış. Rachel'ın problemini de çözelim. Evet, Rachel'ın problemi neymiş diye bir baktım arkadaşlar. iki yüz ellişer tane aslan keseceğiz. Ee, bıraktım buraya. Bu ne kadar veriyor? yüz elli yedi milyon. Exp için ne konuşmuştuk? altmış beş milyon yüzde bir diyecektik. Aşağı yukarı iki buçuk civarında bu verecek. altıda diğerlerinden yani sekiz buçuk falan olacaktır. Ama dediğim gibi daha bu içeride böyle tek tük N P C'ler var. Daha bunların görevleri falan vardır yani. Şu an dördüncüyü yapıyoruz. Ee, yapabilirsem buradaki bütün görevlerin hepsini bitireceğim yani. Evet arkadaşlar, hem şarj için hem de bir pot yenileme için bir return atacağım. Ee, şuradaki görevleri bir komple aldırayım dedim. Bu neymiş? Blame it on. iki yüz elli tane. E yine aynısıymış. Ne farkı var şimdi bunun? Tüh, keşke hepsini bir anda alırsaydım. Muhtemelen ikisini birden sayacak o zaman. Bir deneyelim şurada hemen. Vallahi ikisini de saydı. Tüh. Neyse. Rachel'ın problemiyle Blame It On'un problemi aynıymış arkadaşlar. Bir bakayım başka bir görev kalmış mı? Evet, bir tane de şurada Jüpiter'in girişinde varmış arkadaşlar. Griffinler olamaz diyor. Bu neymiş? iki yüz ellişer tane, bir yüz altmış yedi milyon da buradan, gayet güzel. Evet, görevler bitti sayılır arkadaşlar. Son kaç tane kaldı? dört tane kaldı. Şu iki görevin üst üste olması güzel oldu. Aradan çıktı hemen. Şimdi son bir tane şu kuş görevi kaldı. iki yüz ellişer tane. Bunlar üst katta. Burada aslında muhtemelen bunu verdikten sonra bir görev daha açılacak ama bu partilik onu yapmayız artık. Şunların ikisi de kuşlardan çünkü. Bir de orada o, e, yüz on yedi, yüz on altı idi herhalde. yüz on altı level yaratıklar vardı herhalde. Muhtemelen bunu verince ikincisini açacak. Zaten bunu bir diye belirtmiş. Evet, görevi tamamladık. Hemen üst kata çıkartalım çarı. Evet, şöyle kalabalığın içine bıraktım arkadaşlar. Umarım bir şey olmaz. Bu zerki basıp koşmuştum üst kata. Pet takılır diye. Takılmayacağı tuttu onun da. Neyse artık. Slot umarım karışık bir slottur.
Bakalım hemen. İyi. Karışık bir slot. Hemen şu görevi de tamamlayalım arkadaşlar. Sonra ganimeti şöyle toplu bir şekilde alırız. Şöyle bir çara bakayım dedim. Tenhada iki tane Giant'a kıstırmış hemen. Evet, bu görevi de tamamladık. Şimdi arkadaşlar keyifli kısmı ganimeti toplamaya geldik. Hemen şunu verelim. otuz elli ikiyiz. Bakalım hepsini verdiğimiz zaman bir kırka geçmesini bekliyorum. Yani bir yüzde on gibi bir doping beklentim var. otuz üç on bir olduk. Burada tahmin ettiğimiz gibi yeni görev verdi ama unlimited olanını verdi. Demek ki o zaman o diğer görevler arkadaşlar bizim levelimizden kaynaklı açılmadı. Ee, diğerleri yüz on beş ve yüz on altı level yaratık olduğu için muhtemelen leveli geldiği zaman açılacaktır. Ee, ben aşağıdaki görevleri vermeye gidiyorum. Evet, bu görevi de verelim hemen. Aslan göreviydi herhalde. otuz beş elli dört. Evet, buradakini de verelim hemen. otuz yedi doksan sekiz, biz kırkı geçtik. Hemen şuradaki görevlerimizi de verelim. yüz on üç buradan geliyor. otuz dokuz yetmiş dört. O Unlimited'ların X P'leri düşüktü herhalde. Bakacağım şimdi kontrol amaçlı. kırk bir doksan bir. kırk dört nokta sıfır sekiz. Yani biz buraya girdiğimizde yirmi dokuz nokta altmış gibi bir şeydi herhalde X P'miz. Yani nereden baksanız yüzde on dört on beş civarında bir kazanım oldu. Şunlara da bir bakalım. Ne diyor mesela? bir milyon. Yani bu görevler artık yapmaya değmez. Bu videolukta benden bu kadar arkadaşlar. Güzel bir doping almış olduk. X P kırk dörde yaklaştırdık. Slot'a gönderiyorum çarı. E, dediğim gibi bu kısmı yine o devam bölümleri olacaktır. Yani aldığımız itemler falan vardı. Bu kısmı oraya koymayacağım. Bu ayrı bir bölüm olarak kalsın böyle. Bir sonraki videoda muhtemelen alsat videosuyla, e, devam ederiz. Sonrakinde tekrardan Wizard'a geri döneriz. E, kendinize dikkat edin. Hepinize iyi günler.